Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Atilla'nın kitap videolarını da paylaşmaya karar verdim. Bu da o videolardan biri. Daha önceki videoları da izlemek için abone olabilirsiniz. Yine birçok kitabı anlattım diğer videolarımda da. Bu videomuzda da 3 boyutlu kitapları anlatacağım. Burada yine bu çok sevdiği bir kitabı. Bak Burada Kim Var? Gezgin Balık Barbu. Sincap kitabın yaptığı bir kitap. Yani bu kitabı o kadar çok seviyor ki küçükken yemek yemeyi biraz reddediyordu. Ben de bu kitapla yemek yediriyordum. Köpek balığı var ilk sayfamızda ve onun kocaman bir ağzı var. Köpek balığı Atilla'nın mamasını yemek isterken Atilla ham yapıyordu. Yani bu kitaptaki 3 boyutlu canlılar çok canlı gibi. O yüzden çok sevdiği bir kitap Atilla'nın da bu. Yani bunu alabilirsiniz. Zaten set halinde. Okyanus Yolculuğu. Yine Sincap Kitap Yayınları'nın bir 3 boyutlu kitabı. Bu kitaptaki denizaltı canlıları da o kadar tatlı ve sevimli ki bu kitabı da çok seviyor Atilla. Size bir sayfasını göstermek istiyorum. Bakın bu benim en sevdiğim sayfası. Ahtapot kocaman oluyor. Yani Atilla'nın gözü böyle dört açılıyor bunları gördükçe. <laughs> Ve defalarca okuyoruz. En azından verimli zaman geçiyor. Yani bu kitapların içeriğini gösterdim Sincap Yayınları'nın. Çünkü burada bize ne diyor? Burada tanıtım amacıyla alıntı yapabilirsiniz diyor. O yüzden ben de paylaştım. Yani yazılanları okuyarak paylaşım yapıyorum. Çoğu içeriklerini paylaşmamıza izin vermiyor çoğu yayın. O yüzden ben de paylaşmıyorum. Saygı duymak <laughs> lazım. Burada da macera araçları, yani taşıtları öğretiyor diyebilirim. Ve çok güzel 3 boyutlu taşıtlar mevcut. Ayrıca kapaklı sayfalar da var. Mesela burada kapağı kaldırıyorsun. Altından ne çıkıyor? Kamyon çıkıyor. Saklanmış. Atilla bunları bulmayı da çok seviyor. Bu kitabı da öneriyorum. Hareketli kitaplar <laughs> çok sevimli oluyorlar. 3 tanesini biz çok seviyoruz. Sobe, hayvanlar. Bu kitapları da artık duymayan yoktur. Hemen hemen her evde var da diyebilirim. Yani o kadar güzel ki bunu yine ben 6. aydan itibaren kullandım. Hatta biraz dış kapağı yıprandı. Burada sayfayı açtığınızda direkt 3 boyutlu resim çıkmıyor karşınıza. Bir kapak var. O kapağı kaldırırken 3 boyutlu resim ortaya çıkıyor. Çok sevimli. En azından çocuklarınıza da hikayeyi katmış oluyorsunuz. Hani açıyor, buluyor. Etkileşim halinde öyle dalıp gitmiyor. Bu da yine Sobe'nin diğer bir kitabı. Bu kitapta da aynı şekilde. Yani açtığınızda direkt 3 boyutlu resimler karşınıza çıkmıyor. Yine bir kapakçık var. Onu kaldırıyorsunuz ve içinden saklanmış 3 boyutlu bir resim çıkıyor. Bunu da Atilla'ya yatmadan önce okuyordum. Çok sevimli. Tam böyle bebeklerin uyku öncesi masalı.
Bu videomuzda da 3 boyutlu kitaplarımızı tanıttık. Şimdi diğer videolarımızda buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın.